Peki Netanyahu'nun ısrarla istediği ama Erdoğan'ın vermediği tablette ne yazıyor? İsrail'in "Kudüs bizimdir" demek için ısrarla istediği yazıt İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde. Netanyahu'nun Erdoğan düşmanlığının altında yatan sebeplerin başında tableti alamaması geliyor. İşte Netanyahu'nun 27 yıllık kuyruk acısının hikayesi.
Kendimizi savunuyoruz yalanıyla soykırım yaptı. Yetmedi, tarihi çarptırarak Filistin'in işgaline de gerekçe aradı. Ancak amacına ulaşamadı.
And we just passed
Tableti istedik ama vermediler.
Uluslararası hukuku çiğneyerek insanlık suçu işleyen Gazze kasabı Netanyahu, Birleşmiş Milletler kararlarına göre özel bir statüye sahip Kudüs'ün kendilerine ait olduğunu iddia etti. Başkan Erdoğan'a hedef aldı.
This is our city. Mr.
Sayın Erdoğan, bu sizin şehriniz değil, bizim şehrimiz.
Erdogan, it's not your city, it's our city.
Hep bizim şehrimiz olacak. Bir daha bölünmeyecek.
It will always be our city.
Netanyahu'nun Erdoğan düşmanlığı 27 yıl öncesine dayanıyor. İsrail yıllardır İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen Siloam tabletinin peşinde. Netanyahu 2700 yıllık tableti 1998 yılında dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz'dan ısrarla istediğini ancak Erdoğan ve destekçilerinin etkisiyle red cevabı aldığını anlattı.
This tablet in Hebrew, the Bible speaking, because that channel, the digging of that channel is in the Bible, and you can see that in biblical Hebrew, perhaps except the Dead Sea Scrolls, the most important archaeological discovery in
O halde fiyatınızı söyleyin dedim. O da Başbakan Netanyahu, bunun bir fiyatı yok dedi. Neden dedim, şöyle yanıtladı. O dönemde İstanbul'un belediye başkanı olan birinin başını çektiği büyüyen bir İslamcı taban var. İsmini biliyorsunuz. Türk halkının bu kesiminden Kudüs'ün 2700 yıl önce Yahudi kenti olduğunu gösteren bir tableti İsrail'e vermemize tepki gelir.
He said, look, I have a proposal for you. Thousands of non-Americans. Choose anyone you want.
İsrail'in girişimleri bununla sınırlı kalmadı. Türkiye her seferinde bu talebi kesin bir dille reddetti. Peki İsrail'in Kudüs bizim diyebilmek için ısrarla istediği tablet neyi anlatıyor? Tarihçiler bir tünelin duvarına Fenike alfabesiyle kazınan tabletin bir su kanalı hakkında bilgi verdiğini söylüyor. Üstelik tablet 1880 yılında bulunduğunda İsrail diye bir devlet yoktu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.